Selam arkadaşlar, Drive Story Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün Japon Otomobil Derneği'nin düzenlediği JapanFest 2025'teyiz. Sabah erken saatler olmasına rağmen inanılmaz bir kalabalık var. Biz de çok heyecanlıyız. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Muazzam bir kalabalık var. Çekim yapmak zor olacak ama ortam güzel. Neydi isminiz abi?
Sadık Şahin. Bak plakada
Oo, plakanı görmedim. Of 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 of, motorunda.
VS6 3500 tork. Bunun çok güzel bir performansı var. Bende 350Z var, Ferrari var, S2000 var, M4 var. Ama hepsinin performansı ayrı. Çok güzel bir şekilde bindiğin zaman sen hissettiriyor.
Bunun zevki ayrı diyorsunuz.
Bunun zevki ayrı. Japon yani yapmış bu işi. Artı S2000 bak orada bizim. O da bana ait. Sarı olan orada bak.
Rengi çok güzelmiş onun da.
Sen rengini özel yaptırdım ben. Burada İstanbul'da yaptırdım, Maslak'ta.
Bu renk de çok dikkat çekici.
Evet. Apayrı bunun rengi var. Dedim ya.
Orijinal de böyle bir rengi var değil mi?
Var. Ama bu kadar bak.
Boya kodunu bilmiyorum ama bu kadar canlı değil herhalde.
Bu kadar kibar durmuyor. Ha bak.
Yanımızdaki araç.
Normal lasman rengi o.
Evet.
Asıl rengi o.
Evet.
Ama biz bunu özel tasarımlı önce kaplamaydı bu araba. Kaplamadan rengini bir şekilde tutturduk. Ama 3 ayımız aldı. Bu arabayla 3 ay uğraştılar.
Çok güzel.
Bak. Sen ben bu araçlara fazla binmiyorum. M4'e biniyorum genelde. Önce bunlara drift yapıyordum.
İçi de çok güzel.
Tabii ki. Bak içi komple detaylı.
İçi de çok güzel. Baştan sona yapmışsınız içine.
Aynen abi. Hiçbir renk ekstra yok. Açıyorum arkayı.
Bak sarıya gidelim abi.
S2000'e de bakalım. Bir de S2000'i var. Abi sen bu renkleri ne yapıyorsun?
Dayı çek bizi.
Renklere mi çalışıyorsun? Sen renklere bayağı...
Bak
Abi bu nasıl bir renktir ya?
o kadar gez abi araçları S2000'de böyle bak. Şu detayı görebilir misin mesela Merno'da bak. Bak. Bak o kadar S2000 var.
Rengi inanılmaz.
Ya, renk olarak çok güzel.
Var mı başka bir örnek bu renkte?
M4 var.
S2000 yok herhalde.
Yok başka yok. S2000 olarak yok. Zaten bunu boyayan aynı kişi boyadı araçları. Burada Maslak'ta boyadılar. Adam boyan rengini de vermiyor ha. Tam Mersin'de bir şey olduğu zaman yükleyip buraya getiriyoruz.
Evet, mecbur.
<laughs> Işıklar.
Karışımı da. Motorda bir şey var mı?
Ya bunlar motordan dolu. Bir şey yapmana gerek kalmıyor.
Evet, doğru.
Arabaya gaza bastığın zaman sen kendini hissettiriyor.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ama öbürkünün performansı dedim ya. Hepsini Ferrari ayrı oluyor. S2000 ayrı bir zevki var. M4'ün bir ayrı var. Hepsini ben normalde pazar günleri çıkarıyorum. İçki yok, kumar yok, sigara yok. Bir zevkimiz araba var.
En iyisi, en iyisi.
<laughs> Abi teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
Sağ olun.
Teşekkür ederim abi. Görüşürüz.
Yanımızda bir GTR R35 var. Bildiğim kadarıyla 2009 yılında üretimine başlandı. 3.8 litrelik 6 silindirli bir şanzımanı var. Halen üretimi devam ediyor diye biliyorum. Güzel örneklerinden biri bu da. Sağ tarafta renkli garajın Fast and Furious temalı araçları var. Hadi bakalım. Arkamda yeşil Mitsubishi Eclipse'i görüyorsunuz. Fast and Furious'ın efsanesinin başladığı ilk filmde yer alan Paul Walker'ın ilk kullandığı araç renkli garajın standında yer alıyor. Seyit Bey var yanımızda. Kıymetli de bir arabası var. Ben görünce çok mutlu oldum. Çok beğendiğim, çok sevdiğim bir araç. Nissan GT-R R32. Aracı anlatırsanız.
Aracımız R32, rengi Midnight Purple 3. Yani bu Midnight Purple 1, 2, 3 diye gidiyor. 3'ü en yanar döner rengi aslında.
Evet. Çok güzel gözüküyor.
Teşekkür ederim. Motor da üzerinde RB30 var. RB30 blok, RB25 kapak var. Sağdan direksiyon orijinal. Yani yasal olarak kullanabiliyoruz Türkiye'de. Eski girişli olduğu için böyle. Yeni girişler maalesef kullanılmıyor. Yani çok araç değiştirdiğim için bazen sağda olduğunu unutuyorsun kullanırken.
Yolda giderken böyle çok sola yanaşma durumu olabiliyor ama alıştım.
Vites değiştirmek bir alışkanlık gerektirebilir mi?
Ya ona 10 dakika içinde alışıyorsun.
Doğru.
Yani çok kısa bir sürede alışılıyor.
Doğru. Çok güzel bir araç.
Teşekkür ederim, sağ olun. Teşekkür.
Yanımızda bir de Celica var.
Evet,
Bunu da dinleyebilirsek sizden.
bu da Toyota Celica. Bu araç GT modeli diye geçiyor Celica'nın. GT modelinde beygiri biraz daha artıyor. 120 beygiri bu araç. O dönemlere 120 beygiri çok güzel bir beygir aslında.
Evet, doğru. Tabii.
Motor altı da güzel bunun. Sağlıklı bir şekilde yürüyor bu arabada. Yani body kit var bu araçta da aynı şekilde.
Evet, çamurlukları.
Bunlar custom yapıldı. Aynen. Hepsi zaten Unique Design'de yapıldı. Burada zaten isim falan yazıyor. Unique Design Stüdyosu'nda yapıldı bütün araçların hepsi. Böyle bu da çok keyifli bir araç yani. Güzel Japon, güzel bir Japon.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Az önce çektiğimiz GTR R32 Pandem body kitli. Çok az örneği var ülkemizde. Zaten araç da sağdan direksiyondu. Yurt dışındaki örnekleri de aslına bakarsan çok az. Çok kıymetlendiler. Fiyatları inanılmaz seviyelere ulaştı. Yani Almanya'da, İngiltere'de, Hollanda'daki fiyatları bile bir Ferrari parasına geldi.
Hoş geldiniz. Sizlerin desteği, sizlerin inancıyla bir projeyi gerçekleştirdik. Bu proje hepimizin projesi. Ben sadece bunun aslında bir nevi organizasyonu üstlendim gibi oldu. Bir hayaldi. Birçok otomobil severin hayaliydi. Ve yüzlerce ustanın emeğiyle aslında çok yerli bir otomobil oldu ama çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Daha fazla konuşmayayım, sizi Asuman'la baş başa bırakayım diyorum. Ne diyorsunuz? Ben Acun gibi yapmam. Sayarsa kaçarım. Ondan geri sayıyor muyuz? 10!
Ve karşınızda Asuman!
Arkadaşlar, Kadir Bey'in yanındayız. Ben açık söylemek gerekirse Kadir Bey'i Doğukan Manço'nun videolarıyla tanıdım. Çok da severek takip ettik yıllardır.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Muazzam da bir iş çıkardığınızı düşünüyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bugün finalize oluyor herhalde. Son halini göreceğiz.
Aynen. Aynen.
Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Bugün artık gün yüzüne çıkıyor tam anlamıyla. Çok emek verildi. Herkesin emeği çok bu projede. Bildiğiniz gibi. R33 4 kapıydı araba. R34 tek kapıya çevrildi. Bir de dünyada sayılı olan Zeytun'a çevrildi araba komple.
Evet.
Bugün sağdandı, sola alındı.
Sağdan direksiyondu bir de.
Bugün Japon severlere merakla beklediği sunumu yapacağız inşallah.
Bir 2-3 haftaki önceki videoda bir takım rötuşlar vardı, düzelmesi gereken yerler vardı. Orada ciddi heyecan yaptık.
Ya aynen.
Yetişecek mi, yetişmeyecek mi?
Yani şöyle söyleyeyim size. Biz ilk geldiği zaman mükemmel derecede bir ayar yapmıştık arabayı. İmkansızı da başarmıştık.
Evet, biliyorum.
Ondan sonra şu şöyle yaptı, bu böyle yaptığını ben sevmeyen bir insanım.
Bayağı fabrikasyon olmuştu.
Olan olmuş. Tekrardan bir düzenleme yaptık. Uyumadık. Öyle söyleyeyim. Emeğimiz çok. Sabahladık kaç gece. Ama işi bitirdik. Her zaman dediğim gibi hallettik.
Evet.
Hallederiz diyorlar bana, hallettik.
Evet. Öyle kaldı isminiz.
Öyle.
Yeni de bir dükkanınız oldu. Atölyeniz yeni değişti herhalde, değil mi?
Evet.
Hayırlısı olsun.
Yeni değişti. Çok teşekkür ederim. Bekliyorum sizi de. Mutlaka buyurun gelin.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Saygılar diliyorum.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar, Koray Bey yanımızda. Koray Bey'in araçları ile ilgili şimdi kendisinden bilgi alacağız.
Abi Japon Fest dediler, geldik.
Ne güzel.
Neyle gelelim dedik. Bizim de arazi arabalarımız var. Bunlarla gelelim dedik. Bugün buraya Toyota Hilux'umla geldim. 2.4 herhalde Türkiye'deki en dolu alet zaten bu.
Muazzam gözüküyor.
Hani yapılanları tek tek saymaya çalışsam sayamam. Yani 2 inç yükseltme kitim, 35 lastik, yani demir tamponum, vincimden, arka kabinimden tutun. Ha, bir yandan da bu var. Burada bir tane klasik arabam daha var. HC60'ım var bir tane daha burada. Onu da buraya getirdim aynı zamanda.
Oo.
Toyota'm da burada.
Kaç model?
84 model bu araba. Bu da 2023 model. Biraz jenerasyon atlattım. Ondan buna geçtim. İkisini de ayrı segmentlerde kullanıyorum şu anda.
Bu çok artık klasik ama, değil mi?
Bu klasik, bu klasiğe girdi ve bunu bugüne kadar hiç bozmadım zaten. Yani bu boyasıyla, her şeyiyle orijinal pozisyonda şu anda gayet güzel. Yani ilk günkü kondisyonunu koruyor.
Çok güzel gözüküyor. Kıymetli diye de biliyorum bu araçları artık.
Tabii bu arabaların ellenmeyenleri kıymetli hale gelmeye başladı abi.
Çok nadir değil mi ülkemizde?
Biraz böyle güzel bir şekilde baktığımız zaman güzel halde kalmaya başladılar. Dediğim gibi bu arabayı da bir anda arama kurtarma, hem offroad Her şekilde kullanmaya başladık. Bir anda AFAD'da benim bir şeyim var, orada eğitmenliğim var.
Ne güzel, ne güzel.
Bu arabayla Hatay depremi, Kastamonu sel felaketi her yere gittik, her yere sürdük.
Ne güzel. Çok kıymetli desteğiniz.
Allah rızası için de kullanıyoruz. Aynen öyle. Böyle bir arabayla geldik fuara, kendimizi de katmış olduk bu şekilde.
Çadırı da enteresanmış.
Çadır şöyle bir şey oldu. Yani
Bayağı kamp yapılabilir.
bayağı yapıyorum zaten. <laughs> Yani ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Ankara'dan bir misafirimiz var. Durali Bey var. Enteresan da bir Land Cruiser'ı var. Bir senden dinleyebilir miyiz? Neler yaptın? Ne için kullanıyorsun aracı?
Bizim aracımız 2019'da aldık biz bu arabayı. Bu arabanın rengi kırmızıydı. Arabayı biz 4 senedir hala restorasyon ediyoruz. Yalan yok. Hala arabayı yapmaya çalışıyoruz. Arabamızın alt ürünü komple Land Cruiser VX80. Arabamız FJ60'tır. Dubai versiyon.
Ne kadar şu an yüksekliğimiz?
Abi şu an yüksekliğimiz 1,5 metreye varmış olabilir. Çünkü tekerimiz 44 inç. Makaslarımız alttan üste aldık. 25 santim oradan bir hani 20-25 santim oradan bir yüksekliğimiz var. Takribi yani tam ölçmedik ama öyle bir yüksekliğimiz var. Aracımız bayağı yüksek. Ankara'nın yani hatta Türkiye'nin en büyük arabası olarak da geçiyor çoğu yerde.
Böyle yürüyebiliyor mu araç?
Ya Ankara trafiğinde kullanabiliyoruz. Muayene istasyonunda biz böyle geçiyoruz.
Ne güzel.
Araba sadece uzun veya kısa far hatası olarak geçiyor muayeneden. Hani o en büyük sorulardan biri o. Arabayı gündelikte de kullanıyoruz Ankara trafiğinde. Ha, buraya çekiciyle geldik. Çünkü Türkiye'nin asfaltı biraz yamuk. Yamuk olduğundan dolayı da arabamız biraz sallantı yapıyor. Arabamız Resto mod. Motorumuz komple güncel. Land Cruiser VX80 motorudur. Motoru, şanzımanı, alt yürüyeni komple Resto moddur. Arabanın her yeri bir emek. Özellikle deseni. Arkada rahmetli köpeğimiz Daffy'nin resmi de var. Arabamız böyle festivalden festivale koşturuyoruz.
Ne güzel. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar duygusal bir an var. Burada değerli sanatçımız Barış Manço'nun aracı, Honda Prelude aracı. Belçika'daydı biliyorsunuz. Şimdi fuarda burada.
Abbas Bey var yanımızda. Drift okulu ile ilgili bilgiler alacağız kendisinden. Merhaba Abbas Bey.
Merhaba, Abbas Çimen ben. Falken Motorsports olarak bugün Japon Fest'e katıldık. Aynı zamanda 2019'dan beri Otodrom Tuzla'da drift eğitim veriyoruz profesyonel. Zaten şu an eğitmen lisans, yani federasyon onaylı tek eğitim kurumu biziz. İsteyen arkadaşlar bize Drift Terapi sayfasından veya Abbas Çimen'e DM olarak ulaşabilirsiniz bize.
Doğru. Bireysel olarak da gelip pisti kullanabilme şansımız var, öyle değil mi? Sizden ders alma.
Evet. Şöyle, biz normal drift eğitimi veriyoruz profesyonel olarak. Onun dışında pisti kullanmak isteyen kendi aracıyla saatlik olarak pisti de kiralama yapabiliyor. Evet.
Çok teşekkürler. Arkadaşlar, bir festivalin daha sonuna geldik. Bu festival için Japon Otomobil Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir organizasyon oldu. İçeride çok ciddi yoğunluk vardı. Eminim çekemediğimiz çok kıymetli, çok değerli araçlar vardır. Araç kalitesi inanılmazdı. Biz çekerken çok keyif aldık. Umarım ekrana yansır. Doğukan Manço'nun GTR'ını ilk kez görme fırsatı yakaladık. Yine çok değerli sanatçımız Barış Manço'nun aracını gördük. Burada olmaktan çok mutluluk duydum. Görmek istediğiniz festivaller olursa lütfen yorumlarda belirtin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.